Merhabalar gençlerim. Bu ders sizde hazırladığım çok güzel bir trigonometri sorusunu çözeceğim. Aklınızı çelebilecek, çok yanlış yerlere gidebilecek çok güzel bir soru oldu. Şimdi bir soruyu inceleyelim. dokuz on iki on beş üçgeni verilmiş bize. Burada kırk beş derecelik bir üçgen oluşturulmuş. Buradaki açının tanjant değeri isteniyor. Şimdi bu soru toplam fark sorusu gibi gözükse de aslında toplam fark sorusu değil. Sorunun zorluğu aslında basitliğinde. Şu kırk beş dereceyi kullanmak için çok fazla tuzak var. Asıl sorunun bu kırk beş dereceyle çok alakası yok. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni yapacağım herhangi bir yer yok. Ama aklımız oraya çok gidiyor. O yüzden çok güzel bir soru oldu. Şimdi benim ilk etapta dikkatimi çeken buranın da on iki oldu. Ve bu üçgenin ikizkenar üçgen oldu. Gördüğünüz gibi on iki on iki. O zaman hemen açılarını bir yazalım. Burası kırk beş artı x'tir. Peki şu üçüncü açıyı bulmak için de ne yaparım? Bu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkarırım. O zaman bu iki açıyı toplayıp yüz seksenden çıkardığım zaman burası doksan eksi x yapıyor. Burası doksan olduğuna göre şu soldaki açıya kırk beş eksi x kalıyor. Şimdi burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Şu açının hepsini toplayın bakalım. Ne oluyor? doksan eksi x oluyor. Görüyor musunuz? E burası da doksan eksi x. Ha, o zaman aslında gizli bir ikizkenar üçgen daha varmış. Bakın burası dokuza eşitmiş. O zaman burası dokuz olacağına göre buraya altı kalacaktır. on ikiden de geriye altı kalacaktır. Peki şimdi çok basit düşünüyorum. X'in tanjantını bulmak için tabii ki bir dik üçgen oluşturmam gerekiyor. O zaman buradan A C kenarında bir dik doğru çekiyorum. Tamam. Burayı ve burayı bulabilirsem X'in tanjantını da bulabilirim. Buraları da benzerlikten bulacağım. Buraya A diyorum. Burası on iki eksi A olsun. Şu noktadan benzerlik alıyorum. Bakın altının on beş oranı, altının on beş oranı eşittir on iki eksi A'nın on iki oranı. on iki eksi A'nın on iki oranı. Sadeleştirelim. üçe böldüm beş, üçe böldüm iki. İçler dışlar yaptım. yirmi dört eşittir altmış eksi beş A. beş A eşittir otuz altı. A da otuz altı bölü beş. Bunu da iki ile genişletirsem yetmiş iki bölü on yapar. O da yedi virgül iki yaptı. Tamam. A yedi virgül ikiymiş. Benzerliğime devam ediyorum. Buraya da B diyorum. Yine aynı benzerliğime bakıyorum. Bakın altının on beşi oranı yine eşittir B'nin dokuz oranıdır. Tamam. Yine üçe böldüm beş, üçe böldüm iki. İçler dışlardan beş B eşittir on sekiz. B eşittir on sekiz bölü beş. iki ile de çarptım. otuz altı bölü on yani üç virgül altıymış. Tamam. B de o zaman üç virgül altı çıktı. O zaman tanjant x de kaç yaptı? Karşı bölü komşudan üç virgül altı bölü yedi virgül iki yani bir bölü iki yaptı gördüğünüz gibi. Sorunun zorluğu aslında basitliğinde. Yani şu kırk beşe akıl çok gidiyor. Hani bir yerde kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni mi yapacaksın? Dış açıortay mı var, iç açıortay mı var? Tuzağı çok fazla olan bir soru. Hatta toplam farka da benziyor. Hani sanki toplam fark formülü yapacakmışız gibi de geliyor. Ama tabii ki matematik bu. İlla ki toplam fark formüllerinden de çıkar bu soru. Ama sorunun dediğim gibi zorluğu aslında basitliğinde. Kenarları bulup en son x'in tanjantını bulurken trigonometriye başvuruyoruz gördüğünüz gibi. Trigonometri görünümlü bu şekilde geometri soruları vardır gençlerim. Bir sürü kenar bulup en son en son artık bir açının sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant değerini yazdığınız trigonometrik görünümlü geometri soruları vardır. Bunlara çok dikkat edin. Umarım beğenmişsinizdir gençlerim. Umarım aklınızda yine güzel pencereler açmışımdır. En değerli varlığınızı yani zamanınızı beni dinlemeye ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, verimli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.